Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala hayri halqillahi ecmain Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Bazı yerlerde var, insan gerçekten elinde yani yapacak bir şey kalmıyor. Elinden gelecek hiçbir şey kalmıyor. Ve çok üzülüyor. İşte rahmetli Doktor Vaili şöyle diyor. Şimdi sen dünyadayken bunu yapabilirsin. Yani tamam, elinden bir şey gelmiyor. Bir arkadaşınla irtibata girersin veya işte kardeşin, annen, baban, oğlun. Yani bir türlü elinden bir şey gelmese de yardım isteyebilirsin. Şey edersin. Yani yardım veya o durumun içinden bir türlü çıkarırlar seni veya çıkarmaya çalışırlar veya en az zarardan o durumun içinden çıkarsın. Yalnız diyor, ölüm anı öyle bir durum ki hiç kimse sana yardım edemez. Yani kesinlikle hiç kimse sana yardım edemez. Hatta diyor o anlarda diyor bir görseniz o insan nasıl bakar? Etrafına nasıl bakar? Söyleyemez yardım edin bana veya tutun beni burada. Yani dünyada. Veya yani onu işte mezarına indirirken onun sesini kimse duyamaz. Kıyamet günü, hesap gününde kimse ona sevabını veremez. En sevdiği insan, oğlu, annesi, babası, eşi, hiçbir kimse yani. Hiç kimse yardım edemez diyor. Yani diyor Allah rahmet eylesin, çok güzel şekilde şey ediyor. Yani diyor bak bu dünyada yine bir şeyler yapabilirsin. Yani ahiretini düzeltebilirsin. Oraya getirme. Son noktaya kadar getirme. Çünkü ondan sonra bitiyor her şey. Hiçbir şey yani hiçbir şey o tarafta yapamazsın. Yani diyelim ki birisinden para almışsın. Onu geri vermedin. Öldün gittin. Tabii ki bunu Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bu borç meselesini gerçekten çok dikkat ediyor. Şehitlere bile, şehit olmuşsa bile borcu var mı sormuş sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Şehit olan kişinin birisine borcu var mı? Birisine ödeyecek para var mıydı? Yani bakın bu borç meselesi de gerçekten çok önemlidir. Yani işte bunu şöyle anlatıyor rahmetli Doktor Vali. Diyor ki sen dünyada birisine borcu kaldın. Bir miktar para veya işte ne bileyim bir mal alışverişinde aranızda bir sorun çıktı. Bir miktar para arada kaldı ama sen şey ettin. Orada diyor ne vereceksin? Yok diyor. Orada ne dolar var ne dinar var. Hiçbirisi yok. Nasıl ödeyeceksin diyor.
Ya nasıl ödeyeceğim? Ben söyleyeyim. Ya budur sen kendi hasenatından vereceksin ya budur sende de hiç hasenat kalmadıysa onun seyyiat, hani onun kötü amalinden senin amaline ekleyecekler. İkisi de güzel durum değil. İkisi de يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ. Yani diyor ki o günkü herkesten kaçacaksın ve herkes herkesten kaçacak. Ya kendi annen, baban, kardeşin, sevdiğin, dostun, her kim olursa olsun herkese lan git diyecek başımdan ya. لِكُلِّ امْرِئٍ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Herkesin diyor başı büyük dertte o gün. Hiç kimse yüzüne bakmaz bile. Yani durum öyleyken bunu yani sağ olsun hocalardan dinlerken veya Kur'an-ı Kerim'i açıp şey ederken, bunu okurken veya dinlerken ya yani niçin bir dikkat etmiyoruz? Yani aslında bir dikkat etmemiz lazım. Acaba ne oldu? Yani veya ne olacak? Onda yani birisine borcluyum, inkar ediyorum ve ölüp gidiyorum. Ne oldu? Onu nereden ödeyeceğim? Yani bu durumlara insanoğlu gerçekten dikkat etmiyor. Ama öldü mü gitti. Ölüm ne ki? Bir saniyelik bir şey. Geliyor ve bitti. Yani bakın hani derler ya insan hani son anlarında sekaratül mevte işte getir otur başında Yasin okut. Yani o biraz rahatlattırır. Yani ruhunu biraz daha şey verir. Hani daha rahat, daha kolay. Çünkü Melekül Mevt selamullahi aleyh geldiğinde kötü insana çok kötü şekilde gelir, iyi insana çok güzel şekilde gelir. Ama Yasin'i okurken Allah Subhanahu Teala'nın ona yani der ki biraz yavaş ol bu kulumla. Anladınız mı? Yani aslında hani bir tek kurtulmak değil, böyle her şeyi güzel bitirmek için, güzel noktalamak için Allah Subhanahu Teala bize çok şeyler vermiş. Ama biz dediğim gibi her daim din bizim için ikinci planda kalıyor. Ama biz hepsimiz Allah'ın bütün yarattığı Allah Subhanahu Teala için her daim ilk planda. Ya yani şimdi şöyle bir şey var. Konumuzda kalalım. Borcu olacak veya birisinin hakkında konuşmuş ve ondan helallik almamış. Yalan, bühtan veya işte gıybet etmiş. Bakın o da çok zor bir iştir. Onlardan da uzak duralım. Çünkü hele hele helallik de almamış. Bakın ölüm anı bile zor geçer. Yani ben bundan daha önce bir videoda hani şey ettim dedim yani bunlar azab-ı kabre en büyük şeylerden birisi bunlardır. Yalan söylemek, işte bühtan laf getirip götürmek, şey etmek. Ama bakın bu ölüm anında da bile insanı çok zorlatır. O yüzden elimizden geldiği kadarıyla yani elimize, gözümüze, kulağımıza, kalbimize, beynimize, zikrimize dikkat edelim. Bütün mesele burada bitiyor zaten. Bakın gerçekten bütün mesele burada bitiyor. Ama bizim için şöyle bir şey var. Yani Allah affedicidir. Ya Allah affeder. Allah zaten affeder. Ya zaten Allah Rahman Rahim'dir. Ama Allah Subhanahu Teala'yı niye affeder? Bir de o var. Ve Allah Subhanahu Teala senin o günahını affetti. Hani düşünüyorsun ya, Allah Subhanahu Teala sana o günahının karşılığını dünyada yaşatmıyor. Hesaba bıraktı. Hesap edecek seni. Soracak ve ona göre şey alacaksın sen yani. Onun karşılığı neyse onu yaşattıracak sana. Yani öyle bir şey mi olur? Ben her şeyi yapayım, Allah affeder. Allah Rahman Rahim'dir. Allah Kerim'dir. Ya bunlar hepsi zaten doğru. Zaten doğru. Ama birisi sana bir kötülük yaptı. İki yaptı, affettin. 3, 4, 10, 15, 20. Bir yeri gelip illa da diyeceksin yeter. Yani bir göz yumdum, iki affettim, üç dedim bir şey olmaz, dört dedim çocuktur, beş dedim hadi her neyse. Yani illa da bir yerde şey edersin değil mi? İşte bu günahlar da böyle. Ya Allah Subhanahu Teala Allah affeder. Allah seni affeder. Ama 1, 2, 3, 4, 5 kaç yani daha kaç? Nereye kadar yani? Yani Allah Subhanahu Teala zaten tüm günahları da affeder. Doğrudur bu. Ama eğer insanoğlu Allah Subhanahu Teala'ya karşı hayayla davranmazsa, yani Allah Subhanahu Teala'ya karşı yaptığı günahlardan tövbe etmezse, hayayla davranmazsa, yani Allah Subhanahu Teala'dan utanmazsa, Allah Subhanahu Teala nereye kadar bunu şey edecek? Ya hesabını illa da soracak. O yüzden demek istediğim şudur yani. Allah Subhanahu Teala bize bir hayat veriyor. Ondan sonra zaten ders başlıyor. Yani ölümden sonra başlıyor. Orada işte dediğim gibi bir Yasin, yani insan sekarat-ı mevta olurken bir Yasin okunur. Bir de bakın yani çok önemlidir.
Allah Subhanahu Teala'nın zikri her yerde hoştur, her yerde güzeldir. Her yerde insanı ferahlattırır. Yani Allah Subhanahu Teala'nın zikri çok olsun. Yoksa yani adam düşmüş gidecek, öldü ölecek. Yani ne anlamı var hepsinin yani o odaya veya oraya toplanması? Herkes bir zikir etse, herkes bir Kur'an-ı Kerim okusa, hadi onları da bilmiyorlar. Bir dualar, bildiğiniz duaları okusanız, yani o insana gerçekten daha çok şey eder. Bir de bu bildiğiniz, bilmediğimiz daha neler var? İnsan gidiyor arabada geçiyor üzerinden, ne bileyim tren mi geçiyor, uçak mı düşüyor üstüne, başka arabaya mı çarpıyor? O gitti. O orada. Ne eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluhu ve eşhedü enne aliyyun veliyullah. Kelimet-i şehadeyi getirmeden gitti. Evet. Yani çok kötü. Peki o ölüm değil mi? Tabii ki o da ölüm. Peki nasıl olacak bu? Allah Subhanahu Teala'nın zikri hiç ağzınızdan düşmesin. Hiç ağzınızdan düşmesin. Yani her daim hazırlıklı olun. Hani Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem diyor ya, bu dünyada öyle bir yaşa ki yani hiç öyle bir çalış ki hiç ölmeyeceksin gibi. Ve diyor ölümü de diyor iyice düşün, iyice hatırla Allah'a, yani iyice şey et, düşün, tefekkür et. Yani Allah Subhanahu Teala'yı diyor hiç unutma, sanki her an ölecekmişsin gibi. Yani tamam hayatta çalışacaksın, şey edeceksin ama eve geldin mi lan arkadaş bir iki rekat namaz kıl ya. Ya veya geldin eve diyelim ki yatsı namazı. Ya yatsı namazını kıl ya. Yani bakın böyle şeyler insana çok yardımcı olur. Şimdi dersin insan ölürken ne yardımı? Ya ama budur. Ve orada da ihtiyacın var yardıma. Orada da insanın ihtiyacı var yardıma. Biz onu yok neyse işte tesbihim, şeyim, yok öyle bir şey. Zikirimizi, mikir, onlar hepsi o sekarat-ı mevte biraz şey oluyor. Yani biraz zor oluyor. Her insan onu şey edemiyor. İşte mel'un şeytanın seni al bu suyu iç, suyu içersen şey edersin, onun karşılığında hani Allah'a küfret, ne bileyim yani bir sürü rivayetler var. Yani ben yalnız demek istediğim İnsanoğlu her daim hazırlıklı olursa iyi olur. Ya bakın bunu hep söylemişim, hep bir daha söylüyorum. Rahmetli Doktor Vali diyor ki bakın ne kadar yazık ki diyor bazı Müslüman kadınlar kefenlerken, yani kefen yaparken onu kapatırlar saçını. Yani başını kapatırlar diyor. Ömründe diyor hiç kapanmadı. Ne yazık ki ne kadar ayıp ki diyor ölürken şeyde hani kefenlerken bir tek sefer onun diyor başını kapatırlar. O da kefenlerken yani hani bayanların saçını da şey ederler ya, yani düşünsenize. Yani gerçekten çok yazık bir şey. Veya diyor bazı Müslümanlar var ne yazık ki ne kadar ayıp ki diyor. Hayatında diyor tek bir sefer camiye giriyor. O da cenaze namazında. Hani kendisinin cenaze namazını kılarken camide. Vallahi şimdi o da olmuyor. Hemen yıkıyorlar dışarıda. Camiye de götürmeden namazını kılıyorlar. Ondan sonra gönderiyorlar. Yani bakın Allah Subhanahu Teala'nın bu ölüm dediğimiz, yani dünyada yaşarken hayatımızda en garanti olan ölüm bize çok yakın ama biz onu kendimizden çok uzak görüyoruz. Halbuki kendisi bize çok yakındır. Ama biz yok, düşünmüyoruz, istemiyoruz. Ya yani dediğim gibi Allah rahmet eylesin. Şeyh Ahmed el-Vali diyor ki İnsanoğluna ne kadar dünyada Allah Subhanahu Teala nimet, rızık verdiyse o kadar yani şey olan insanlar, Allah Subhanahu Teala'yı hiç düşünmeyenler o kadar Allah Subhanahu Teala'dan uzak düşerler. Ama diyor ona rağmen Allah Subhanahu Teala onlara yine hayatlarında birkaç kez ikaz eder. Ya o ikazlar da eğer şey etmezse yandık. Gerçekten yandık. Ya o ikazlar da bizi yani yaptığımız yanlışlardan veya gittiğimiz yanlış yoldan geri çevirmezse gerçekten yazık. Yazık çünkü ölüm ne zaman geleceği hiç belli değil. Dediğim gibi yaşla değil sırayladır. Kimin ismi listede varsa onu alıp götürüyorlar. Vallahi hiç de demiyorlar çoluk çocuğu var, daha evlenmedi veya torununu daha görmedi, hiç demiyorlar. Veya yeni emekliye ayrıldı, daha emeklilik yani emekliliğinin daha şeyini görmedi, hayrını görmedi. Hiç hemen gelip götürüyor. Hani der ya Azrail'in gelir kendi, na der ne efendi. Sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Bugünlük bu kadar. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.